Arkadaş.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Aynı kamera şakası gibi bir de biz başlayalım.
Yol gösteriyor tamam.
Misafirlerimiz geldi. Tekrardan hepsi hoş geldi.
Niye tuz attın?
Hoş bulduk.
Esra mı çekiyorsunuz? Ben hiç konuşasım gelmiyor. Hiç yani anlamıyorum
Eniştemin
Arkadaşlar bu bir merhaba arkadaşlar, bu bir yarışma gibi oldu.
gerçek mi yalan mı o yüzden.
Kim önce hedefi <laughs> kim önce atarsa o izlensin.
Evet, merhaba o zaman.
Evet.
O zaman devam.
Hala.
Maraton başlasın değil mi?
Devam ki.
Üç oldu.
Benim telefonumu da getirin de aynı anda çekelim.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Ama ama ama.
Bugün durmak yok, yola devam Allah'ın izniyle.
Nail, kava kamerası alacağım.
Sırayla.
Onunla <laughs> gezeceğim kalan ben.
Bilmiyorum valla.
Bende var vallahi ondan.
Vallahi sorun değil.
Ayaz getir bana telefonu oğlum.
Ben o zaman onu getiririm kalan.
Vallahi sorun değil. Ben hemen başlatacağım. Niye gidiyorum?
Çay içesem ben çok çay demlediydim.
Çek.
Ben de öyle dedim o zaman.
Eve de takacağım da.
Allah Allah.
He.
Sana demleme dedim ben.
Şurada takayım, sen çekerken ben çekerken o da çeksin.
Daha yükleniyor.
O zaman yıldırdık adamı.
<laughs>
<laughs>
Sabah ısıt da içelim.
Yok kız git öyle iç. <laughs> İki tane çaydanlık çay demledim arkadaşlar. İçmiyor bunlar. İçin diye çabalıyor.
Abla o sohbeti ben de dedin ya.
O.
Ne diyeyim ya? <laughs>
Ömer. Pişt. Abo. Ömer.
Ben de dedin.
Vallahi neler konuşacağımı da bilemiyorum.
Esra şaşırdık vallahi.
Bu kadar çok YouTuber olursa
Oradan YouTube olursa sen
Bakarım baba.
ne edeceğini bilemem değil mi anne?
oradan çekiyorsun.
Hiç bu türkü söylenir mi?
En iyisini Yüksel babam yapıyor anne.
Eskiden oradaydı.
İzmir'de kafasına göre çekiyor. Kimse yok orada.
Gidin de acık da orayı çekiyor.
Ha orayı anlat.
Zaten biz de gelmez, sen ben gidersek babam oradan gelir herhalde.
Sen gelmeden gideceğiz.
Anne vallahi biz gidecek diyor.
<laughs>
Ana.
Aman orayı anlatma annemizi.
Herifinin ben var hani herif video çekecek avrat geliyor diye.
Bak hele Serkan Derman bacım da yok. Anam da eniştem de çekiyor.
Ben açık video yaparım, önemli
<laughs>
Merhaba arkadaşlar.
değil.
Bir de ben buradan çekeyim.
Allah.
Arkadaşlar merhaba.
Yok kız, o çekmiyor Nail.
Hangisine vereceğiz?
Çektim valla.
Vallahi mı?
He.
Arkadaşlar Yüksel'e buradan çizgi film açtım değil mi kanka?
Ama aynı vlog oluyor.
O bir ilk diyelim bari ikiniz de.
Kankam burada o.
İçine tuz attım.
Yüksel bir selam sal benim izleyicilerime. El salla bakayım kanka. Ha, gördün mü?
İyi kafanı demle hala.
Halli baş, durmayın aç.
Bu da iyice şey oldu.
<laughs> Kankam benim ya.
Ben de
Gördün mü kankamı?
Güzel adam be.
Çocuk eskiden daha çok şeydi.
Yok kalan o sandım diyor. Ben diyor çekmem, konuşmam diyor.
Hemen alır kaşla göz arasında.
Ne ara aldıysa.
Çok kırmızı değil.
Ne yaptın sen mısırı? Mısırı yiyin yiyin mısırı
Çok
Telefonuna girdin mi?
kalmasın.
Hayır. Kırmızı alacağım.
Herkes kendi halinde bir şeyler yapıyor.
Şu Ömer'i bir yaklaştırın bana ya. Ömer.
Ömer, Ömer.
Pişt. Ömer vallahi bir şeyler yemek istiyor.
Sen de söyle lan arkadaşım
Ağzına annesi veriyor. Mısır vermiyor tabii ki. En tehlikeli mısır.
Ömer, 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 Ömer.
Aman ondan uzak tutun onu.
Allah Allah.
Mısır'ı almadı zannettim, eline mısır'ı almış.
Yok, onu istemiyor. Mısır istiyor zaten. Bak oraya yatıyor da.
Aynı şeyler olunca insan vallahi ne konuşacağını bilemiyor. Demin dedim çay demledim de onu dedim bacım ne diyeyim?
Ben de zaten için diyor bacım diyecek sandım.
Ayaklarına bükeceğim. Ayaklarını bükeceğim öyle.
Hoppa hoppa.
Esra açtın mı sen de? Arkasına çekeceksin değil mi?
Çayı demlenip de içilmeyince iyi olmuyor. Gel işte çaydanlığı demlemiş bacım, içemedik onu. Hem soda hem çay.
Mısır da israf olmasın diyorum arkadaşlar. Şey, hinci yazarlar izleyeceğim, rejimi bozdum diye.
Daha paketimiz de şeyde kaldı Elmas.
Ben de patates çekiyorum.
Onu tavuklara versin.
Paket yüklendik geldi yiyelim diye.
Patates de ben çekerim.
Tavuklara versin.
He.
Gömüşten tavuğumuz kuzlamış soğukta. Ne derdin?
Belki de anne.
Ha.
Benimki kuzlamıyor.
Seninkiler de şey kuzluyor be bura.
Bizimkiler yemi değiştireli kuzlamıyor.
Esra, arpa kuzlatıyordu.
Vallahi.
Benim başta korktum hızlandı.
Arpa.
Hı?
O şey sen besi yemi gibi verdin var ya.
Benim unuttu.
O kuzlattı.
O kuzlatmıyor bacım işte, onu bilen kuzlamıyor.
Hiç kuzlamıyor onu vireli.
Ama yağlanıyormuş onu yiyince.
Geçin başta.
Öyle mi?
O bitti mi şey alalım arpa.
O bitti mi almayacağım zaten gayrı.
Alma alma.
Hiç kuzlamıyor.
Yağlandırıyormuş o, kuzlatmıyor.
Ben arpa atarım, bundan çok yumurta alıyordum.
O yandan işte yani.
Esra.
Annem annem annem.
Ali.
Hatta yarın alayım ben bu arpa de bir geçelim arpaya.
He.
Yani Hasan Gül oradan gidiyor, oradan al gitti.
Evet.
Ne anne?
Oradan alın işte gidin de.
Nereden?
İşte kuzlatmıyor bacım o.
O şeyden.
Diğermenden.
Evet, diğer oradan.
Niye anne bizim köyde bitti mi?
Ama sizinki de kuzluyormuş.
Yeni başladı.
He dolu.
Ha benimki yoruldu kuzlar kuzlar.
He aynen
Allah
Ben de
ara vermiş.
Allah.
1500 ne mi aldım?
Ömer dişlerini bir göster la.
Tekini.
2 gün önce 3 tane aldık, 3'te böyle aldık.
Ömer bir şeyler yemek istiyor.
He.
Yemek istiyor gitmek.
Al istiyor bu.
Kucağı sevmiyor bu.
Bak hele.
Bu nasıl seviniyor bak onlara inince.
Bak hele bak. Onlar dağılacak.
Oynuyor.
Daha inek.
Cansu alsın bak ağzına bak. Yoruyor adamı, yoruyor.
Ömer. Pişt, lan.
Al bak.
Bunun boynu attı, tam zayıf ya. Boynu şöyle Mesela
Bu değil. Ona yedi anne de dermanım onu verme.
Yok yok dur annem ne yapacak?
boynundan tutmuyor ellerine.
Ömer dişlerini bir göster la.
Ana ana yoğuruyor bak.
Dağılacak.
Hı.
Köfteyi de yoğurdu koydu ya, siz de bir tane köfte verdik. Mıncıkladı attı.
Ayhan köfteyi sevdin mi teyzem?
Hadi bir daha diyorum, öyle diyorum.
Anne köfte şişecek mi?
Yoğurdu
Sohbet koyu dostlar.
Köfteyi sevdin mi?
Nail tut yemiş bülbül gibi oturuyor.
O ne köftesi olduğunu biliyorum ben.
Eski mi kalmış elma?
Çiğ köfteydi.
Ayhan çiğ köfte yedin mi?
Buyur kanka. Yüksel kanka olduk yine Yüksel'le.
Yoğurt neden? Gelince de
Laptopu verdin yüksele kanka ettim.
Tamam.
Değil mi?
Yüksel adamı bir laptopa satar hemen <laughs> bir dakika.
Alan bir
Ayhan dizin yalandı. Anne enişteminkinden yiyormuş teyzeminki değil.
Baba bana versin. Bir de öyle indim.
Anne.
Bak duruyor. Hasan ne diyor duyuyor musun?
Abla.
Yedim diyor.
Vallahi bana bunu bilsen işte de bir dakikada ben oyun indiririm buna diyor.
O sen durmuyor bacım. Yedin mi diye almıyormuş.
He.
Abla şu maden suyunu bir de için bak.
Yüksel değişelim mi?
Tamam.
Sen bana telefonumu ver ben bunu vereyim sana.
Yaptırdın mı işte bu laptopu?
Anakartını falan komple değiştir.
Heh.
Değil mi?
Zaten sesine iyi oldu ya hoparlör. Şimdi anakartı değiştirip şeylerini hep sıfırlayınca her şeyi düzeldi.
Yemek yok ha. Yemek yok ha.
Ayhan'ın bozmaya hazır yani.
Serkan buraları kaldıralım bir. Meyve yerken ya da kahve içerken de çekelim.
Tamam.
Aynen.
Tamam. O zaman devamını birazdan çekeriz dostlar.
Devam da öyle olsun. Çeksin gayrı adam devamını.
Meyve yiyoruz arkadaşlar. Meyveler geldi.
Hasan da kahvelerimizi çek.
Bugün arkadaşlar sağa bak kamera, sola bak kamera. Bugün her yer aynı şey
Yapacak
Cansu
mobese gibi.
hiçbir şey yok.
inanmıyordu artık. Ne yapsın bir şey.
Şu an evde 10 tane YouTube var.
<laughs> Esnaf çekiyor mu diyor.
Ben de Nail'imin yanına
YouTube'cu. Değil mi lan?
Birbirine söyle birbirine. Buna bak hele bir de Nail'imin yanına
Hasan az önce videomun devamını ben yarın çekeceğim dedi.
Nail'ime yok diyor vida.
Demedin mi öyle kaynım sen?
Ha? Nail'ime vida yok diyor.
Sen çek bakalım.
Ben onu yarın bulurum anca.
Öf ya çekmem ben ya.
Bunlar nereye koyayım? Ha, annemin oraya koyayım.
Ben sana bir
<laughs>
İşlerimi kaşınsın.
Enişte masumluk orada.
Nail yarın bizim oraya gel de çekin, bizim oraya.
Buyur, buyur.
Yarın sana şeyi çektireceğim Nail Usta ben.
Kepeköy'de çıkın da siz de orada çekin.
Yeni nar aparatı aldım.
Arpa ezmesi.
Yarın Nail arpa ezmesi yaptırmaya gidecek.
İlk defa deniyorum.
Güzel bir video gelir bacanağımdan size
Ayhan Usta
Ha.
dostlar.
He.
Ne adı?
Aynen değil mi Nail?
Arpa nasıl ezilmiş?
Ne aparatı?
Enişte şuna bak.
Yani.
Allah'ım çok sevdim ben bu işi.
Nar çırpıyorlar.
O tam babacanın işiymiş.
Bir şey söyleyeyim mi? Bundan alan da babama yapalım işte.
Babam pek şey.
Ben sevmem de o seviyor.
Şimdi kırar ona vuracağım.
Çıktı mı?
Hani hep duruyor.
Şu şapkası çok kalın bunun.
Yaptırıyor.
Yo Cansu bu tahta kaşık kırmak istemem. Öteye kaşığımı getir. İyi vuramadım.
Hadi bakalım.
Ne vursa
Demirine vurun zobanın demiri.
Cansu o gözlerinden ayrınca
Nasıl annem yanlış yapıyor.
Cansu bıçağın sapıyla deneye dur sen de.
çıkartmasından olur. Göz göz.
Ben bunu açsam daha çabuk açarım.
Bıçağın sapıyla dene sen de.
Aman git kırılır nedir elimde.
Sert mi de üstünde?
Şu yumuşak da altındaki şu plastik sert.
Tamam. O zaman kırılmaz ki.
Benim elimde pek kırılır.
Bundan vuracağım. Bundan dur. Ondan.
Ömer'in gelişine bak.
Ömer de gidiyor.
Yağmur kaşığı yağmur.
Cansu yoruyor adamı.
Ondan kıyamadım vurmaya Hasan'ım.
Dik vur kaşığı.
Ha oluyor.
Bak.
Vallahi dökülüyor.
Ha.
Ha öyle dik vur.
O karşısında adam bulur işte.
Bir kere vuruyor.
Bir bakalım nasıl olacak.
Tabağı kırdınız ama.
Ömer.
Kırılmaz anacığım.
Ömer.
Ana oldu Seko.
İyi işte.
Eskiden çekirdek çırpılırdı böyle dineklerine çırpardık. Aynı onlar gibi oldu.
Vallahi Yüksel Baba sana da alalım bundan. Sen narı sever.
Aynen.
Ömer.
Tam onun işiymiş o.
Diyorum ya o sever böyle.
Abi Ömer bir şey oldu mu ortada hiç bakmıyor kameraya hiç.
Yüksel'in kafasına ne vurdu?
Telefonun şarjı olmasa olur mu artık? Bitmez 98 olmuş.
Yavaş elime vurma.
Tutuyor.
Yağmur yan. İbrahim yağmur öyle peşinde.
Dur böyle tabağa kırar tabağa.
Yer elması yiyoruz.
Ne bitti?
Ezildi bile.
Dökülüyor mu? Oldu mu Cansu?
Bol
Hadi aslanım.
Sıkmalı elmas, sıkmalı.
Videomuza devam edelim dostlar. Bizimkilerin yeni keşfi nar çırpma aparatıymış.
Gelmiş nar ekşisi yapacaklar yarın onlardan.
Nar eşkisi olur.
Herkese tavsiye ederim.
Sıkmalık olur.
Aman diyeyim vururken elinize ne vurmayın o kaşığı.
Ne kadarmış elmas bu aparat?
9.
Ha iyi.
9 lira mı?
9 TL'ymiş, duydunuz fiyatını da.
Tam babanın istediği şeymiş, matağımış.
Biz bunları davul çalıyor.
Ha.
Bak hele hiç kalmıyor. Çok güzelmiş vallahi.
Evet de davulu.
Acayip bayıldım.
Aynı çekirdek çırpıyorsun gibi hissediyorum abla.
Nereden akıllandı gene?
Bir kere ben
BİM'den aldıydım.
Kaşığına sırttırıyordu.
Yo nasıl yaptılar ki diyorum yani.
anne bir kere ben, bir kere sen değil mi?
Ha.
Bir
Çinlilerin aklına her şey gelir vallahi.
Aynı şu içindeki mantı şişesi gibi.
Aynen.
He.
Yapıyorlar ya aynı öyle.
Anacığım da geldi bak.
Biz ilk bulduğumuzda bilemiyorduk
Bakım diye.
Hadi.
ya anne.
Ana.
Yavaş tabağımızı kırar şuna vurma.
Aynen.
Kaşık da getir onu, tatlı kaşığı.
Yedim evde.
Küçüklerini getirdim. Sana gitmişsin buna getirmişsin.
İyi boşuna ağ yediniz.
Ayhan'ım küçük çorba kaselerini getir. Dur bir bak.
Ondan nar mı yeter ha?
Aman oğlum elinde değil.
Nar onlar o kadar nar çoğdu da.
Oldu.
Ekşiymiş.
Nar çok lan, 5 kilo aldıydım.
Ne koyuyor hanım
Ben nar pek şişmem.
Ben de hissetmem. Ömer tabak mı yiyorsun lan?
Ay olmaz abi.
Benim Ömer'e hamileyken Ben de normalde.
Ömer. Tabak mı yiyorsun lan? Dişlerin de parlıyor lan Ömer'im.
Al küçük
Dişlerin parlıyor lan.
Şu şeyimizde. Sanki esnaftan bir iş görüyormuş. Lan onlar.
Nasıl onlar? Of.
Parol mu yuttun lan Ömer'im?
Onlar gibiyken nasıl işler görürdük?
Yok anam.
Anne 12 kişiye bitti.
Hiç iş görmüyor gönülleri yok.
Daha işin olduğunu bilseler dünyaya gelmezler anacığım.
Sanki işine görüyorlar gibi.
9 tane getirmiş anne bu.
Sen seviyor musun Ali iş görmeyi oğlum?
Bayılırım.
Ay benim favorimdir. İş görmek.
Baba daha oldu. 3 tane getirdim.
Ben git şuradan ya.
12 kişiyiz abi.
Ayhan.
12'şer tabak getirelim.
Oğlum çocuklara getir şeker de getir de atalım toz şeker.
12
Ayhan'ı işe saldın mı ardından kendin gideceksin.
Hani demiyorlar baba ne getireyim ben?
Toz şeker de getir hadi oğlum konuşma hadi aslanım benim.
Şimdi ondan tam gençlik zamanı.
Vallahi gençlik biz de yaşadık o gençliği.
Şimdiki nesil
Dayaktan gözümüzü açamadık. Şimdikiler daha el kol hareketi yapıyor bir de.
Ben ondan alabilir miyim?
Zaten size yaptım halacığım.
Bayağı da çamur Ali.
Bizimkiler çıktı. Herhalde şeyi, ne onun adı, narı.
Yüksel hadi toplan oğlum sen de ye.
Narı ben isteyemem.
Vallahi yemek isteyen varsa bunu da onlar yesin. Şunlar çocuklara bölüştürdüm.
Bu benim. Bu da benim.
Sofranın içine gel anne.
Allah Ömer de var.
Sen ne yiyeceksin?
İndir Eski mi?
Derviş nar yerseniz alın. Bilmiyorum bacım. 3 tane 4 tane şey ettim. Ah kaşıkları da alın.
Bakalım bakalım tadına.
Bak.
May hoşuysa içimiz açsın.
Hasan Ömer verin de azıcık da bilgisayarla oynasın.
Al Ali. Ali.
Bozulur.
Ömer onun uykusu gelmiş. Gözlerini
Ne uykusu geldi.
Al canım.
taşıyor.
Anneme
Neye bozulur lan?
Ben yemem abla.
Niye bozulsun bilgisayar?
Şöyle karıştır abicim.
Ömer!
Hiç yemem karım.
İyi ama.
Bak çatlıyor karnım.
Bir şey olmaz anne. Annemin karnı herhalde iyi doymuş.
Hayır, nar yiyecek mi?
Bu şekilde nasıl?
Karnım çatlıyor.
Geliyor yine ha diyor çünkü.
Şimdi nara geçtik dostlar. Ne narı? Ayvaya.
Bana şey, şey
Bizim ayva mı elması?
Yo, bim'den aldım.
satılıyordu.
Ha.
Bizim ayvamız
Armut satılıyor. Öyle uzun uzun armuttan öyle öyle.
Hasan'ım hadi meyveden ne giy lan?
Serkan iki ayvamız kaldı bizim. Onda annen geldiğinde birini ona vereceğim, birini de Yüksel babama gidireceğim.
Tamam.
Onun tadı çok güzelmiş.
Oynuyorum değil mi?
Narın tadı güzel miymiş senin?
Nar yemedim işte ben.
Ye Hasan.
Ben mandalina yedim sadece bir ya.
İyi bakalım mandalina.
Soyun mu? Bir soyun mu?
Ha şunu bir şurada yiyeyim ben.
Bir at.
5,
Allah biz yemeyiz.
Ye hala.
Ama biz yemeyiz diye nasıl kibar diyor. Biz yemeyiz.
Yüksel ne yemezsin lan kanka?
Gider o zaman.
Narın da kurban olurum ben sana. Yüksel baban gibi nasıl ağzın tadını biliyorum.
O ağzın tadını pek bilir.
Alacağız pek tatlı bu ayva.
İnce yavrum.
Bana bağlı.
Anneme de ver.
Elmas yemeyeyim kız.
Ye annem ye.
Anne soda iç.
Karnım ağrıyor. Şey içtim, su içtim.
Nasıl sulu tatlı
Soda içtin mi?
Soda suyu içtim.
yiyelim.
He.
Şöyle gezdirin gelin bari.
Suyunu ben içeyim mi?
Hasan o filmde bakmayı bilmez ki.
Ali Ayaz şöyle buraya gel halacığım teyze.
Sağ ol.
Olur mu?
Esnaf güzelmiş ama.
Hı?
Eşkili durmuş.
Çok güzel ayva.
Ayvayı aldı.
Cansu.
Kişi kaldı.
Hayvan yemeyeceğim ya.
Bunu Hasan'a ver. Şey.
Ayva çiçek açmış diyor.
Orada çocuklarmış da.
Yaz mı gelecek?
Don oldu sevdadan bak.
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Çürüğü aldım Hasan. O da çürük varmış.
Bu kimin ya?
Al Hasan.
Al Ayhan bunu da sen yemeğe yollar.
Anne
Yemeyeceğim anne ben.
Yo Ayhan yemedi. Al Ayhan.
Yemeyeceğim ben.
Nar.
Elmas meyveyi getirip de ortaya soyup da koymasan bir tane alıp da yiyen yok.
Neyse.
İbrahim Efe.
Nail bir hurma yiyor.
Al Hasan.
Bize kalan yok.
Nar ben pek yemem abla.
Ama tatlıymış.
Olsun.
Ya da ben yiyeyim anne.
Ben bundan yiyeyim mandalina onu.
Ha, dur oğlum.
Aa, oturmuş da.
Anne abim mi?
Bana da Ali narı iyi de koydu. Hasan narı sevmez.
O da seviyor.
Ben de ağzıma şey gibi geliyor aynı.
Güzel ama. Gom gibi.
Ömer sen ne örüyorsun aslanım?
Bana
Bak hele nasıl
Burada.
zaten demiyor.
koymuş içine.
Nasıl da köpük izliyor.
Anneanne yemiyor.
Çocuğa bir şeyler aç da baksın.
Ya normal
Hepsine basıyor Ömer de.
Bilmiyor ki.
şeker ki bu.
Ne olacak ya teyze?
Burada alıyor ya.
O bakmayı bilmiyor ki daha.
Sen karıştırmamışsın.
Film izlemeyi bilmiyor yani sabit bir şekilde.
Benim de var.
Normal şeker olur buna, başka bir şey olmaz ki.
Normal bunlar. Gel gel.
Gel gel.
Benim karıştırma.
Bugünlük de videomuzun sonuna geldik dostlar. Bir dahakinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın.
Papa.
Hoşça kalın.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Nail sana da iyi akşamlar.
Yorumlarınızı esirgemeyin sevgili takipçilerimiz. Çıkın çıkın gelin.
Bay bay.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Aynısı.
Heh, kıracak ha. Recep İvedik gibi sinek öldürüyor valla.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Yiyor vallahi.
Ben hatırlamıyorum aynı.
Sinek öldürüyor. Bakarsa ekran gider ama bak.
Hasan dişin.